Buraya da var.
İyi.
Güzel olur la.
Yok la, fıstık ezmesiyle kaşar peyniri mi yenilir ya?
Waffle gibi olur la. Kaşar değil oğlum bu, künefe peyniri.
Künefe peyniri falan değil ya.
Kolot değil mi bu?
Evet.
Vallahi ben yerim bunu baba.
Yok la.
Tatsız tuzsuz bir şeyse var ya. Dayı abarttın sen de ya. Ekstra bir malzeme yok, farkındasın mı? Her yere muz koydu, fıstık koydu.
Muz, fıstık, fıstık ezmesi.
Dondurma mı koydu üstüne?
Kaymak herhalde. Tereyağı herhalde. Tereyağı, tereyağı, beyaz tereyağı.
Tereyağı koydu herhalde.
He.
Ben yerim.
Yok.
Ben direkt yerim. Cayır cayır yerim.
Ya yerim de ne gerek var böyle bir şeye ama ya.
Damarlarımda tıkarım. Ben yerim abi. Benim hoşuma gitti. Bunun üstüne bir de çikolata sos.